Bakın. Daha tabiatta neler var. Ne güzellikler var. Adını sanını bilmiyorum. Ama Rabbi Teala ne güzel yaratmış. Maşallah. Şunlara bakın ya. Harika şeyler. Şemşamer tarlası. Burası yolumuz. Şemşamer tarlasını sulamışlar ki boy versin. Topraktan alacağını alsın diye. Ha, bura çamur. Bu durumda ne yapıyoruz? Eğer yolda çamur varsa şu otların, çöplerin üzerine basarak gittiğimiz zaman ayağımız çamur olmuyor. Bu da size püf noktası. Şuradan bas, git. Hem de tabiatına kucak kucağa oluruz. Bak şunların güzelliğine bak. Bunların hepsinde şifa var. Ama biz bilmiyoruz. Yani oraya da bir de laf sokayım. Tıbbın moderni Alaturkası olmaz. Tıbbın moderni yan, yan tıbbı olmaz. Tıp bir tanedir. Tıbbın amacı insanları hastalıklardan korumak ve hasta olduysa tedavi etmektir. Bak görüyorsunuz. Bize Ahmet Beyler aklını başına devşirsin. İyi günler. Şimdilik bu kadar. Bakalım gün ne getirecekler. Görüşürüz.